Atakan'ı çıkarttık, dışarıda seni bekliyor biliyor musun?
Yok, o enkaz altında kalmadı.
E, Atakan seni bekliyor.
Fazla girmeyin. Önce öbür tarafı.
Tamam.
En çok neyi özledin?
İbrahim boşalt biraz orayı.
Seni çok seviyoruz biz, tamam mı?
Şimdi alacağız arkadaşlar.
Sen, sen bir tanesin, sen çok güzelsin.
Bu
Korkma, biz buradayız, tamam mı benim güzelim? Tamam mı benim güzel kızım? Adımı öğrendin değil mi?
Evet.
Neymiş? Cem.
Cem.
Cem. Neymiş?
Cem.
Oy kurban olurum ben senin o diline.
Bak şu dizin üzerine gelir ha yavaş yavaş.
Bak Atıl amcam burada İzmir'den. Bizim AFAD ekibinden.
Üst, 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 üste, üste çıkın.
Herkes burada.
Üste çıkın.
Herkes burada.
Üste çıkın.
Baban seni bekliyor.
Tut, tamam tut elimi sen. Tamam benim elim sende. Tamam mı? Yanındayım ben hep. Hep yanındayım.
Şu, yavaş yavaş çıkarsana şuradan.
Yani aşağı yukarı bir saati bulur. Aşağı yukarı olabilir yani.
Abi elindekini ittirebiliyor musun?
Tamam.
Ben
Ver elini, tut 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 tut.
Dur, aa, kafasına şey etme. Sen şey yavaş yavaş.
Aferin benim güzelime.
Bak şu taraf gelmesin. Şu tarafı bir boşalt.
Tamam, oraya gelecek de orayı bir rahatlatayım diye.
Heh. Yok rahatlatma. Orayı boşalt. Toz o tarafa doğru kaysın.
Abi hey! Arkadaşlar şu çemberi bir genişletelim, geniş bak. Müdürüm burayı bir alın.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Düşürmeyin, düşürmeyin. Düşürmeyin. Oradan mı alıyorsunuz?
Yavaş!
Devam et. Hiçbir şey yok.
Açıl, açıl! Açıl, açıl!
Yavaş!
Ya insan evladını kaybeder, umutsuzluğa kapılır. Evladını bulur, o duyguyu yaşadım ben.
Tam nerede buldunuz?
Enkazın içerisinde arkadaşlarımız dinleme yaparken Atıl Bey sesini duydu. E, aramayı durdurduk, tüm ekipleri çıkarttık. Buzdolabının yanındaydı.
Yaşam üçgeninde diyorlar, doğru mu?
Yaşam üçgenindeydi.
Peki nasıldı durumu? Sağlık durumu nasıldı?
Onun hakkında ilgili bilgileri e, Umke versin.
Nasıl bir diyalog kurdunuz kendisiyle? Öptünüz, elini tuttunuz. Yani konuşma, aranızdaki konuşma neydi?
Ya o ikimizin arasında özeldi. Aramızda kalsın. Atıl Bey de çok konuştu. Çok emek verdi. Yani bizim ekip arkadaşlarımız, yani ben tek başıma değil, biz ekip olarak çalıştık. Yani orada ben vardım, Atıl vardı, AFAD vardı, diğer arka, yağlı arkadaşlarımız vardı. Biz hep birlikte bu sevinci yaşadık.
Bebeği öperken bir resminiz var. O kadar içten ki. Yani e, şu an Türkiye o resmi e, paylaşıyor her yerde. Yani nasıl bir duygu?
Siz evladınızı nasıl öpersiniz? Sadece bunu soruyorum. Evladınızı nasıl öpersiniz?
Peki e, dört yaşındaki çocuğu kurtarma serüvenini anlatabilir misiniz? Nasıl oldu? Ses mi duydunuz?
Biz biz son e, enkaz kalkana kadar içimizdeki inancı hiçbir zaman kaybetmedik.
Biraz indirin kameraları.
Burada e, bir canımızı, bir kardeşimizi, bir annemizi, bir babamızı canlı alacağımıza inanıyorduk. Sürekli de konuşuyorduk Atıl'dan. Canlı alacağız, ulaşacağız. Dikkat ettiyseniz üç saatte bir, dört saatte bir sesli dinlemeler, cihazlı dinlemeler yapıyorduk. Biz bir cana ulaşmak için bunu yapıyorduk. Buradan çalışan J A K, itfaiye, İ H, AFAD'ın ekipleri, herkese çok teşekkür ediyorum. Canla başla büyük bir emek verdiler. Allah hepsinden razı olsun. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun.
En çok diyaloğu da siz kurdunuz herhalde.
Ya evet, tarifi yok tabii bu duygunun ama e, ciddi bir emek harcadı buradaki bütün ekipler. Herkesin emeğine e, sağlık. Sonuçta e, biz bunun için buradayız. Buradaki bütün ekipler, bütün imkanlar, e, buradan canlı çıkartabilmemiz için e, bütün hazırlıklar.
Mücadelemiz bu. E, o yüzden de bunun tarifi yok arkadaşlar. Yani ne dersek diyelim, e, ufak bir kızımızı oradan e, gayet sağlıklı bir şekilde çıkarttık. E, mutluyuz.
Atıl Bey, ne konuştunuz? İlk diyaloğunuz neydi? Sesi nasıl duydunuz?
İlk bunu ben buradayım dedi. Elinde de buzdolabı süsü vardı. Onunla oynuyordu. Yani o an e, tabii duygu boşalması oldu bizde. Ona istinaden de e, çalışmamızı gerçekleştirip devam ettik.